Arkadaşlar merhabalar. Birinci üniteyi bitirdik. Bugün birinci üniteyi şöyle tekrarlayan L G S tarzında sorularla karşınızdayım. Yanımızda Yeniçeri askeri var. Zamanı kontrol etmek için yanımızda. Şöyle ben zamanıma bakıyorum. Saat on. on sorumuz var. Bu on soruyu on dakika içerisinde çözmeye çalışacağız. İsterseniz başlayalım. Birinci soru. Bu durum aşağıdaki yargılardan hangisi ile yakından ilişkilidir? Osmanlı Devleti'nde ikinci Meşrutiyet'in ilanındaki karışıklıklardan yararlanan Avusturya, Bosna Hersek'i kendisine bağlarken Osmanlı Devleti'ne bağlı bir beylik olan Bulgar Prensliği bağımsızlığını ilan etti. Yunanistan aynı gün Girit Adası'nı topraklarına kattı. Dikkat ederseniz burada bir iç gelişme var. Dış gelişme de Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiş. A şıkkı Osmanlı Devleti izlediği denge politikasından taviz vermiştir. Evet, denge politikası izliyor ama burada bahsedilen değil. Halk meşrutiyet rejimini benimsememiştir. Bununla ilgili bir bilgi yok. Osmanlı uluslararası alanda yalnız kalmıştır. Burada kısmen var ama bahsedilen bu değil. D şıkkı iç siyasette yaşanan gelişmeler dış politikayı olumsuz etkilemiştir. Dikkat ederseniz ikinci meşrutiyetin ilanı karışıklıklar, yani iç bir mesele. Avusturya, Bulgar Prensliği ve Yunanistan Osmanlı'ya ait toprakları işgal etmiş arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı. Diğer bir soru, ikinci soru. Bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Avrupalı devletler alacaklarına karşılık Osmanlı gelir kaynaklarına el koymak amacıyla Düyun-u Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurdular. Bu teşkilat vergileri topluyor ve alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu. Dikkat ederseniz Osmanlı Devleti'nin ekonomik yapısı ile ilgili bir çıkarımda bulunmuş. Yani yabancı devletlerin Osmanlı'nın gelir kaynaklarına el koyduklarından bahsetmiş. Hangisiyle ne ulaşılabilir diye soruyor. Tabii ekonomiyle ilgili olduğumuz için cevabımız Adana olacak. Diğerlerine de bakalım. Siyasi açıdan yalnız kaldığına, burada bundan bahsetmemiş. Diplomaside, yani devletler arası ilişkide başarısız olduğuna, bu da yok. Denge politikasını terk ettiğine, bununla da ilgili bir veriye ulaşamayız. Tamamen ekonomik bağımsızlığını kaybettiği söz konusu. Evet, üçüncü soru. Bu durum Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi ile yakından ilgilidir? Yakından. Osmanlıcılık fikri Balkan uluslarının bağımsızlık isyanları çıkarması ve daha sonra yaşanan Balkan Savaşları ile etkisini kaybetmiştir. Bu durum hangisiyle yakından ilişkili? İskan politikasını benimsemiş olması, çok uluslu bir yapı taşıması, dış politikada denge politikası uygulaması, meşrutiyet rejimini benimsemiş olması. Osmanlıcılık fikri iflas etti. Neden? Çünkü Balkan milletleri kendi ulus devletlerini kurdular. Dolayısıyla çok uluslu bir yapı taşımasıyla Osmanlı Devleti'nin özelliği yakından ilişkili. Dördüncü soru.
Bu bilgide Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişisel özelliklerinden hangisine vurgu yapılmıştır? bin sekiz yüz doksan yedi yılının başlarında çıkan Türk-Yunan Savaşı nedeniyle Manastır tam bir seferberlik halindeydi. Sokaklar adam almaz olmuştu. Erkekler davul zurna sesleri arasında askere çağrılıyor, sokaklarda öğrenciler ellerinde bayraklarla yürüyüş yapıyorlardı. Yakın dağlardaki Türk çeteleri Rumlarla kıyasıya dövüşmekteydi. Bir gece Mustafa Kemal ile bir arkadaşı gönüllü olarak askere gitmek amacıyla okuldan kaçtılar. Lakin öğrenci oldukları anlaşılınca yaka paça okula geri gönderildiler. Evet arkadaşlar, bu durum Manastır Askeri İdadisi'nde gerçekleşti. Atatürk o dönemde on altı ve on yedi yaşları civarındaydı ve savaşa katılmak istedi. Bu durum Atatürk'ün hangi özelliğiyle ilgili? Tabii ki vatanseverliğiyle ilgili arkadaşlar. Diğer bir sorumuz beşinci soru. Mustafa Kemal'in lise yıllarını anlatan bu metindeki altı çizili ifade onun aşağıdaki özelliklerinin hangisinden söz etmiştir? Mustafa Kemal idadi öğrenimi boyunca meslek ve fikir bakımından gittikçe gelişen, kendine güvenen, yetişmek ve ilerlemek tutkusuna sahip, çok çalışkan, yurtseven ve seçkin bir öğrenci görünümündedir. Çocukluğundan beri iyi giyinmeyi seven ve bu öğrenci hayatta başarının çok çalışmaktan geçtiğini öğrenmekle beraber sırtını dünyaya çevirmemiştir. Dikkat ederseniz sırtını dünyaya çevirmemek ne anlama geldiğini sormuş burada. Tabii ki gelişmelere açık olması arkadaşlar. Yani dünyadaki gelişmelere açık olması. Evet, bir taraftan da süremize bakıyoruz. beş geçiyor benim saatim. beşinci soruyu da bitirdik. Zaman yönünden gayet iyiyiz. Şimdi altıncı soruya geçelim. Bu durumun Mustafa Kemal'in düşünce dünyasına hangi şekilde katkı yaptığı söylenebilir. Mustafa Kemal yerli ve yabancı birçok aydının fikirlerinden istifade etmiştir. Ancak o bir düşünürün ya da düşünce akımının izleyicisi olarak kalmamış, farklı fikirlerden yararlanarak kendi düşünce dünyasını inşa etmiştir. Bu durumun Mustafa Kemal'in düşünce dünyasına hangi şekilde katkı yaptığı söylenebilir? B'ye bakalım, yabancı ideolojinin etkisi altında kaldığı değil. Geleneksi bir yapı söylenemez. Öngörülü kişilik yapısının oluşmasına diyemeyiz. Tabii ki özgün fikirler üretmesine diyoruz arkadaşlar. Çünkü yerli ve yabancı fikirlerin, aydın fikirler olduğu gibi kabul etmemiş. Kendi süzgecinden geçirmiş. Yedinci soru. Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan'ın bu sözlerinden hareketle Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili çıkarımların hangisine ulaşılamaz? Atatürk'ün bildiğime göre bir entelektüel hayatı daima mevcut olmuştur. Zevk için okumuş, bilgi edinmek için okumuş ve nihayet siyasi nutuklarına ve yazılarına kaynak olması için okumuştur. Velhasıl kitap hangi konuda olursa olsun Atatürk'ün fikir hayatı için değerli varlık mahiyetindeydi. Atatürk'ün hayatında iyi ve öğretici kitabın yeri daima büyük olmuştur. Dikkat ederseniz Atatürk'ün her şartta okuma alışkanlığını sürdürdüğünden bahsetmiş ve her alanda kitap okuduğundan bahsetmiş. Kitap okuma alışkanlığına sahiptir. Evet, zaten metinde asıl vurgulanan bu. Okumaları fikirlerin oluşmasına önemli katkı yapmıştır. Evet. Yerli yazarların kitaplarını ilgiyle okumuştur.
Burada yerli ya da yabancı ayrımı yapmamış arkadaşlar. Demiş ki burada iyi ve öğretici kitap vurgusu yapmış. Okumasının farklı amaçları vardır. Zevk, bilgi ve siyasi nutuklarına dediğine göre bu da var. Cevabımız C arkadaşlar. Bir diğer soru sekizinci soru. Mustafa Kemal'in bu sözü onun askerlik hayatına ait aşağıdaki bilgilerinden hangisiyle yakından ilgilidir? Yolunda yürüyen bir yolcunun yalnız ufku görmesi kafi değildir. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi ve bilmesi lazımdır. Dikkat ederseniz burada ileri görüşlülüğü, öngörülülüğünden bahsetmiş arkadaşlar. Onunla ilgili bir gelişme bakacağız. İtilaf devletlerinin Seddülbahir ve Karatepe, Küçük Arıburnu arasında çıkartma yapacağı yerleri önceden tahmin etmesi demiş arkadaşlar. Cevabımız A. Rütbesinin yarbaylıktan albaylığa yükseltilmesi bu askeri alandaki gelişmesiyle ilgili. Çanakkale cephesinde on dokuzuncu Tümen'de görev üstlenmesi aynı keza askeri göreviyle ilgili. Conkbayırı'ndaki mücadele bir şarapnel parçanın cep saatine saplanması da mucizevi bir gelişme. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soru. Buna göre Sofya Ateşe Militerliği görevinin Mustafa Kemal'e aşağıdakilerden hangisi ile ilgili katkı yaptığı söylenebilir? Mustafa Kemal bin dokuz yüz on üç Ekim sonlarında Sofya Ateşe Militerliği görevindeyken hem Bulgar ve diğer Balkan devletinin ordularının eğitimi ve silahlandırılması hem de bu devletlerin Birinci Dünya Savaşı öncesinde izledikleri siyaset hakkında bilgi edinmeye çalışmıştır. Dikkat ederseniz arkadaşlar, dış dünyadaki gelişmelerden Atatürk yakından takip etmiş Sofya Ateşe Militerliği görevindeyken. Hangisine katkı yaptığı söylenebilir? Kültürel faaliyetler evet kısmen, parlamenter sistem, iktisadi yapı ama asıl bahsedilen uluslararası ilişkileri ya da uluslararası gelişmeleri yakından takip etmiş Atatürk. Bir diğer soru onuncu soru. Bu bilgilerde Mustafa Kemal'in aşağıdaki özelliklerinin hangisine vurgu yapılmıştır? Mustafa Kemal Kafkas cephesinde kazandığı başarılarla Rusların bölgeye yerleşmelerini ve güneye doğru ilerleyerek İngilizlerle birleşmelerini engelledi. Gösterdiği yararlılık nedeniyle Altın Kılıç madalyası ile ödüllendirilen Mustafa Kemal bir süre sonra Kafkas cephesinin güneyinden sorumlu olan ikinci Ordu Komutanlığı'na getirildi. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada sürekli askeri başarılarından bahsetmiş. Tabii ki onun askeri dehasına vurgu yapılmış. Evet arkadaşlar, bu videomuzda birinci üniteyi toparlayan L G S tarzında sorularla karşınızdaydık. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.